Kusursuzluk ve Hönnüsü Üzümü. Çağımızdaki sosyolojik ve psikolojik rahatsızlıklardan biri kusursuzluk arayışı veya beklentisi olabilir. Bunda modern tarımın çok ciddi payı bulunabilir sanırım. Nasıl mı? Aslında orijinal tarım ürünlerinin pek öyle mükemmel bir standardı ve görüntüsü yok sanki. Harika ve muazzam örnekler var elbette ama genelde tam ile eksik, ham ile olgun, çürük ile sağlam bir arada olur. Böyle standartize edilmiş kusursuz bir görüntü ve tek düze hasılat modern tarımın tekniklerinin bir ürünü gibidir. Sorulsa pek kimse hepsi birbirinin aynı veya benzer olmayan, kusursuz bir görünüm sunmayan tarım ürünlerini, meyve ve sebzeleri tercih etmez herhalde. Oysa şu hönnüsü üzüm salkımına bakınız bir. Doğal bir tarım ürünü. Olgunu, yarı olgunu, hamı, irisi, ufağı, sağlamı ve çürüğü bir arada. Hayatın tam olarak kendisi gibi işte. Bu üzüm sert kabuğuyla en eşsiz üzüm tat ve aromalarından biri sayılabilir bana göre. Peki markette bu şekilde görse kaç kişi satın alır? Nedir bizi bu denli kusursuzluk beklentisine düçar eden? Kusursuzluk nedir ki?